Kaybetseydin daha çok üzülürdün.
Şimdi de çok üzülüyorum ama.
Anneni hatırlıyor musun?
Kokusunu hatırlıyorum sanki. Beni kucağına alır, sıkı sıkı sarılırmış. O kadar çok severmiş ki babam bile kıskanırmış.
Seni mi?
Hı hı. Hem beni hem annemi. Çok severmiş ikimizi de.
Kim anlattı bunları sana?
Dadım. Hep dertleşirdik onunla. Annemi anlatırdı bana. Ben de öperdim onu.
Çok mu severdin dadını?
Hem sevdiğim için hem de annemi anlattığı için öperdim.
Üzüldüm buna. Anneni anlatamayacağıma göre öpülmeyeceğim demektir.
Sizi öpmemi istiyor musunuz?
Hem de nasıl?
Çok sevindim buna. Bir şey söyleyeyim mi? Sizi görür görmez öpmek geldi içimden. Şimdi öpebilir miyim?
Tabii yavrum.
Çok güzel, pamuk gibiymiş.
Sen de pek tatlıymışsın, bal gibi. <laughs> Hadi bir tanem, yat artık. Yarın gezmeye gideceğiz, unutma.
Allah rahatlık versin dadıcığım.
Sana da Allah rahatlık versin yavrum.
Bana kitap okumayacak mısın?
Okuyayım. Ve böylece küçük prensesi karanlık bir mağaraya atmışlar. Prenses hiç korkmamış. Küçük ellerini gökyüzüne doğru kaldırıp dua etmiş. O sırada kahraman prens atına atladığı gibi yola çıkmış. Ee, Allah rahatlık versin meleğim.
Fehiman! Fehiman! Neredesin? Ayrılma yanımdan. Fehiman!
Yanındayım sevgilim. Ölünceye kadar yanındayım. Yeter ki sen iste.
Ne arıyorsun odamda?
Şey, penceren açılmıştı, üstün açık uyuyordun. Hasta olmandan korktum.
Seni ilgilendirmez bu. Hayatımdan sildim, içimden attım artık seni.
Acı çekiyorsun ama.
Sana inandığım için o acı, budala yerine konduğum, aldatıldığım için.
Hayır Vedat, yemin ederim aldatmadım seni. Eğer inanacağını bilsem, sevgimin içinde öldürürüm kendimi. İnan ki öldürürüm.
Zaten öldün benim için. Günahının içine gömdüm seni.
Sevgi değil, merhamet istiyorum senden.
Bırak dizlerinin dibinde sürüneyim, okşama beni. Eskisi gibi saçlarımın funda koktuğunu söyleme. Hakaret et, küçült, her şeye razıyım. Ama ne olursun yanından ayırma beni. Ne olur, ne olur ayırma.
Git artık. Gözyaşlarını aşıklarına silah olarak kullan. Bana değil.
Dadı, dadıcığım. Dadıcığım, neyin var dadıcığım? Niçin ağlıyorsun?
Hiç, hiçbir şeyim yok Funda.
Ağlıyorsun ama.
Bilmiyorum. Eski bir hatıra ağlattı beni. Mühim değil yavrum.
İnsanlar hep geceleri mi ağlar dadı?
Ağlamanın zamanı yoktur bir tanem. İnsan gece de ağlar, gündüz de. Sevinçten de ağlar, kederden de yavrum.
Acaba babam sevinçten mi ağlamıştı o zaman?
Ne zaman yavrum?
Uzaklardaydık. Buraya gelmek için hazırlanıyorduk. Bir gece babamı ağlarken gördüm. Ağlıyordu. Mektupları yakıyordu.
Mektupları mı?
Evet dadıcığım. Çok, çok mektup vardı. Hepsini yaktı. Yakarken de ağladı. Soramadım niçin ağladığını.
Sorsaydın da söyleyemezdi. Anlatamazdı içindeki acıyı. Ben de anlatamam maviş gözlüm. Anlatamam kınalı kuzum.
Günaydın babacığım.
Günaydın oğlum. Hayrola? Kıra gitmediniz mi bugün?
Ben istemedim. Bugün anneler günü baba. Çocuklar annelerine hediye verirmiş. Ya?
Babalar da kıskanır tabii.
Kıskanma baba. Nasıl olsa hediye verecek bir annem yok benim.
Kader böyle istedi yavrum. Büyüyünce daha iyi anlarsın bunu.
Dadım da belki bunun için üzülüyor babacığım.
Niçin?
Kendisine hediye verecek bir çocuğu olmadığı için.
Üzüldüğünü nereden biliyorsun?
Her zaman ağlıyor. Ağlamasın diye onu okşuyorum, öpüyorum onu. Dadım kimsesiz olduğu için mi üzülüyor babacığım?
Belki de yavrum. Kimsesizlik hoş bir şey değil tabii.
Belki de sevdiklerinden ayrılmıştır para kazanmak için. Annesinden, babasından, belki de çocuğundan.
Olabilir bir tane. İyi kalpli, hisli bir çocuk olman sevindiriyor beni.
Ona hediyeyi ben alsam nasıl olur? Dadılar ana yarısı sayılırmış.
Şey... Doğru tabii. Ne hediye almak istersin?
Bilmiyorum babacığım.
Bana sorarsan çiçek al derim. Dadın çiçekleri çok sever yavrum.
Siz nereden biliyorsunuz?
Hiç. Hanımlar çiçekleri çok severdi ondan.
Tebrik ederim dadıcığım. Anneler günü kutlu olsun.
Sen... Sen dünyanın en tatlı çocuğusun Funda. Beni ne kadar mesut ettin bilemezsin.
Benim de içim sıcak sıcak oldu, sanki annem varmış gibi oldum. Anneler hediye veren çocuklarını öperlermiş, değil mi dadıcığım?
Öperler bir tanem. Ben de öpebilir miyim seni? Ana öpüşüne benzemez ama öpebilir miyim?
Tabii, ben de sizi çocuğunuz gibi öpeceğim.
Canım benim, yavrum, bebeğim.
Keşke her gün anneler günü olsa dadıcığım.
Neden istiyorsun bunu?
Beni böyle annem gibi öpmen, okşaman için.
Anneler günü olmasa da öperim. Okşarım seni. Canımın içine sokarım. Yeter ki sen iste yavrum.
İstiyorum tabii.
E,
Anne oğul olalım bugün, el ele dolaşalım, kırlara gidelim, koşalım, oynayalım.
e hadi. <laughs> Aa, aa, aa. Tut bakayım.
Anne, anneciğim, dadım, dadıcığım. Dadı.
Ne oldu? Ne var yavrum? Niçin korktun? Korkma, ben varım. Bekle sen burada. Niçin geldin?
Seni görmek istedim.
Hani söz vermiştin, karşıma çıkmayacaktın bir daha.
Yapamadım. Nefesimsin, ekmeğimsin, her şeyimsin benim. Yapamadım.
Erkekçe sözünde durmanı beklerdim.
Kolay mı bu? Ne zannediyorsun sen? Bataklığa saplanmışım bir kere. Çırpındıkça batıyorum. Bilir misin bunun acısını?
Sen biliyor musun benim acımı? Defol git. Bir daha karşıma çıkarsan bu kadar yumuşak davranmayacağımı da unutma.
Fehiman!
Adamı görünce çok korktum baba. Birdenbire karşıma çıktı.
Ne yaptı sana?
Ne yapabilirdi ki? Dadım vardı yanımda. Hiç korkmadı o. Çıktı adamın karşısına, bağırdı, kovdu onu. Sonra da dadımla dertleştik.
Sen mi dertleşiyorsun?
Tabii ya, ağlarsan üzülürüm diyorum. Sen ağlarken de üzülmüştüm çünkü. Söyledim onu da dadıma.
Neyi söyledin?
Hani sen mektupları yakarken ağlamıştın ya, onu anlattım. Sahi baba, niye yaktın o mektupları? Acıklı bir masal mı yazılıydı yoksa?
Evet yavrum. Acıklı bir masal yazılmıştı o mektuplarda. Hadi yavrum, dadını çağır bana. Çalışma odamda beklediğimi söyle.
Peki baba.
Beni çağırmışsın.
Evet, kısa ve açık konuşacağım. Hususi hayatında dilediğin gibi hareket etmekte serbestsin. Ama çocuğumun yanında ahlak kaidelerine riayet etmeye de mecbursun.
Ne demek istiyorsun Vedat?
Çok açık. Aşıklarınla Funda'nın yanında buluşmanı istemiyorum.
Buluşmadım, aniden karşımıza çıktı Suha.
Tahmin etmiştim olduğunu.
Suçum yok benim. Peşimi bırakmasını söylemiştim ona.
Terk edilmiş aşıklar inatçı olurlar.
Hiçbir zaman aşığım olmadı benim. İtham ettiğin kadar küçülseydim bu öldürücü acıyı çekmezdim. Çocuğuma yabancıyım, sevdiğim adama... Sevdiğim adam. O sensin Vedat. Gururunu sevgisinden üstün tutan sen. Şu anda anladım seni. Mektuplarımı yakmışsın. Tıpkı beni yaktığın gibi. Temizdi onlar. Seven bir kalbin atışı vardı o satırlarda. Ama yaktın onları. Bense gözyaşlarımla yıkamıştım senin mektuplarını. Noktasıyla, virgülüyle seni yaşatmıştım satırlarında. İşte aramızdaki fark Vedat.
Hem de kapanması güç bir fark. Unutma, utanılacak bir hatırası olan sensin, ben değilim.
Şu anda bana inansan da önemi yok artık. Çünkü ben seni affetmeyeceğim. Asla affetmeyeceğim.
İtiraz etme. Bağırmaya da kalkma. Dinle beni.
Çıldırmışsın sen. Çık git buradan.
Gideceğim Fehiman. Kararımı verdim zaten. Her gün ölmektense bir kere ölmek daha iyi. Seni son bir defa görmek, son bir defa konuşmak istedim.
Vedat!
Yazıklar olsun sana! Aşıklarını şimdi de oğlumun odasına almaya başladın ha?
Hayır, hayır! Yemin ederim ki hayır!
Bir yılansın sen Süha! Başı ezilecek bir yılan!
Yaklaşma bana! Yaklaşma! Affedin beni! İkiniz de affedin! Vedat. Vedat'la konuşmak istiyorum. Allah'ım, affet beni Allah'ım.
Hasta sizinle konuşmak istiyor Vedat Bey.
Onunla konuşulacak bir mevzumuz yok doktor.
Ben ümitsiz bir hastanın son arzusunu söylüyorum sadece.
Yapılacak bir şey yok mu?
Maalesef. Çok az vakti var.
Vedat. Vedat. Yaklaş. Yaklaş Vedat. Kızıyordum sana Vedat. Deli gibi kıskanıyordum seni. Kor- korkunç sırrı da mezara götürmeyi düşündüm. Ama yapamadım. O suçsuz Vedat.
Kim?
Fehiman. Deli gibi sevdiğim kadındı o. Ama elimi bile sürmedim. İnan bana.
Ya Avrupa? Otel odası?
Sadece bir tuzaktı o. Tecavüz ettiğimi sansın istedim. Senden boşanır bana gelir diye düşündüm.
Bunları anlatabilirdi bana.
Ne olduğunu anlayamadı ki. Uyku ilacı içirmiştim. Ama lekelemedim onu. Hayatını zehirledi, gene de benim olmadı.
Bir inanabilsem bunlara.
İnan, inan! İnan Vedat. Seni şu anda bile kıskanıyorum. İnan bana. Hayatını zehir etmek için hakikati söylemezdim. Ama Fehiman o kadar masum ki... yapamadım. Allah korkusu girdi içime. Karını affet demiyorum sana. Yeter ki o seni affetsin. İnşallah.
Süha! Süha! Teşekkür ederim Süha. Bana dünyamı geri verdin.
Baba! Babacığım! Babacığım!
Ne oldu yavrum?
Dadım gidiyor baba. Söyle ona gitmesin, bırakmasın bizi dadım.
O senin dadın değil yavrum. Anne.
Annem mi? Doğru mu söylüyorsun baba? Hani annem ölmüştü benim?
Ölmedi yavrum. Uzun bir masal bu. Sonra anlatırım sana. Annen o senin. Annen yavrum.
Anlamıştım zaten. Kokusundan anlamıştım annem olduğunu. Anneler çiçek gibi kokar çünkü.
Hadi yavrum, koş ona. Bırakma anneni. Bırakma bir tanem.
Ne olur bırakmayın beni.
Mecburum buna. Belki bir gün anlarsın her şeyi, hak verirsin o zaman bana.
Neden gidiyorsunuz ama? Yoksa üzüyor muyum sizi? Yoksa bıktınız mı benden?
Ee, şey, evet Funda. Ne de olsa öz çocuğu gibi olmuyor insanın. Benim de bir çocuğum vardı.
Biliyorum, sarı saçlı, maviş gözlü bir çocukmuş, anasının kuzusuymuş, canının içiymiş. Adı da Funda'ymış.
Funda mı?
Evet anne, Funda, senin Fundan. Anneciğim benim.
Neler söylüyorsun sen? Kim söyledi annen olduğumu?
Ben. Affet beni küçük yaramazım. İkiniz de affedin.
Babamı affetmeyecek misin anne?
Kötü bir rüya gördük Fehiman.
Sonu iyi bitecek ama.
Daha iyi bitmesi için uğurumu ver bana.
Müşterek bir uğrumuz var şimdi. Yavrumuz, Funda'mız.
Unutmak mümkün değil, yıllarca kalbimdesin. Seni çılgınca severim, söyle bana neredesin? Kalbim.